Ben abimin hesabını çaldım, ondan oynuyorum. Abi ben oda kurayım, VS atalım. Ben siz tek, ben hepimiz.
Niye eğim tutmuyor ya?
Abi ben de Free Fire oynuyorum.
Falan filan tarzı konuşuyor. Bu arada gençler bomba atıyor, bomba atıyor. Bomba ne lan, bomba ne, bomba ne?
Sesim geliyor mu?
Geliyor abi, geliyor geliyor. Bak abi ben ama ben çok oynayamam. Herkese selam gençler, YouTube'dan hoş geldiniz. Bugün efsane manyak bir crazy çılgın bir bugün çok manyak çılgın bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda gençler duyduğunuz gibi sesim çok güzel, kendime çok hastayım. Bugün velet tokatlayacağız. Aslında velet tokatlayacağız değil, daha çok trolleyeceğiz gibi bir şey. Dünyayı trolleyeceğiz. Bakalım gruplara gideceğiz. Tanıyacaklar mı, tanımayacaklar mı? Gerçekten çok eğlenceli şeyler yapacağımıza inanıyorum. Videoya geçmeden önce kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Şimdi devam ki. Abi şimdi direkt birinin grubuna gidelim.
Tor. Arkadaş
Abi ben vs atmak istiyorum.
Başla başla başla.
Ne bağırıyorsun abi? Ne bağırıyorsun?
Başla başla, kimin elinde?
Bağırma, ne bağırıyorsun?
Yusuf.
Abi
Hazır hazır vermiyorsunuz.
ben size vs atmak istiyorum.
Başlayın başlayın.
Lütfen kabul et.
Ne kabul edeyim?
Lan adam kabul etmiyor, başlasana.
Oğlum ne bağırıyorsun?
Lan hazırı vermiyorsunuz ki başlayayım.
Yusuf abi ben vs atmak istiyorum Yusuf abi.
Ney?
VS atmak istiyorum.
Takım çarışması mı?
He o vs işte, vs hangisi oluyorsa. Ama abi ben çok iyi oynayamıyorum.
Ya hadi hadi sıkıntı değil.
Sıkıntı değil mi? Abi ben oda kurayım, vs atalım.
Sıkıntı değil sıkıntı.
Ben siz tek, ben hepimiz. Yani ben abi siz üçünüz olun, ben tek olayım ama ben çok iyi pek oynamak bilmemek.
Hadi kur lan.
Ama abi ben çok iyi oynayamamak.
Tamam olsun sen kur odayı.
Ama ya yenerseniz beni?
E ne olacak ki yensek yenilsek?
Benim Keltoş abim var. Ben onun kardeşiyim. Onun hesaplı şu an ben oynuyorum. Abi
Ney?
ben şu an Keltoş'un kardeşiyim ben. Şu an ben oynuyorum.
Ha. Boş ver abim, abin kızışır şimdi.
Benim abim. Abimi mi boş vereyim? Abi ben...
Boş ver, kurma oda.
Ama abi neden?
Lan odayı harcadın diye <laughs> kızışır kızışır.
Abim bana kızmaz kızmaz ya. Abim beni çok seviyor. Bir şey demez o bana.
Tamam o zaman kur hadi.
Ama abi siz beni yenersiniz ama abi.
Geliyor mu?
Lan ben
Yusuf abi sen tek mi olacaksın?
Sesim geliyor mu?
Geliyor abi, hoş geldin abi.
geliyor.
Sesim geliyor mu?
Geliyor abi, geliyor geliyor.
Ha, Keltoş tamam, beni de al VS'ye. Biz bence bir 4 kişi olak, sen bir kişi ol.
3 vs 1.
Açayım ama siz beni yenersiniz, ben nasıl oynayacağım?
Ye,
Ya bir şey olmaz, altı üstü 7-0 ya.
Tamam abi, ben odayı kurayım o zaman.
Tamam, beni kal 3 vs 1'e.
Tamam ben beni.
Abi ekleyin beni, ekleyin abi. Abi ekleyin.
Evet gençler, ben geldim bugün. Sizlerin de bildiği gibi videonun başından beri buraya kadar izlediyseniz eğer alta kellendin yazmayı unutmayın. Bütün yorumlara kalp atıyorum. Bu arada gençler gerçekten çok aksiyonlu, manyak, mük bir video olacağına eminim. Bak şimdi bak, Aduket Ronaldo tabii ki bekleyeceğim. Bot değilim o kadar. Tabii ki Ronaldo bekleyeceğim. Yani Ronaldo beklemeyen de bottur yani. Net bottur yani abi. Bak şimdi bak bak. Gel abi. Aduket, Aduket, böyle yersin Aduket'i, Aduket. Sen de öl. Abi nasıl body sayıyor? Bu adam sis almış. Manyağa bak lan. Şimdi MP5'in mermisini değiştirdim. Gel bakalım, gel hele, gel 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 gel. Pırr, bak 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 bak. Oy, adam var ya, bana bir deagle kafa atsaydı çok fena yerdeydim gençler. Aduket. Asla taramadım. Full kafa attım, günahımı almayın. Evet canlarım benim, yargıda atmaya devam ediyoruz. Gençler bu arada bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız şuradan kanala abone olabilirsiniz. Biz de böyle daha çok yargı dağıtırız derken bomba atıyor lan, bomba atıyor. Adama bak, bomba atıyor. Kardeşim ne yapıyorsun kardeşim? Dur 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 dur. Bomba ne lan? Kardeşim benim ya, bomba ne ya, yakıştı mı size? Ama bomba yasak demedik bu sefer. 30 kafaydı o. Bu sefer soldan biri geliyor mu? Sol taraf boş galiba. Evet, soldan ses aldım. Ses aldım. Geliyor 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 geliyor. Full kafa, full kafa. Evet, böyle devam ki. Gençler bak şimdi soldaki, sağda kız var bir tane. Gerçi erkek ama kız kıyafet giymiş. Şimdi soldan geliyorsun böyle. Sol kulvardan geliyor Keltoş. Keltoş böyle bir kafa atıyor ve kilini tamamlıyor ve yargıya devam. Şimdi <clears throat> gençler bu arada gerçekten koronayı atlattım ve bu yüzden gerçekten çok mutluyum. Ve dedim direkt bu enerjiyle bir güzel video atayım dedim. Şöyle çık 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 çık. Çık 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 çık. Abi nasıl gelmiyor ya? Nasıl değmiyor kafasına ya? Şöyle bir şınav çekelim.
Abi son saniyede Ronaldo bastım, hızlandım derken sol kulvardan geliyor. Sağ kulvardan kel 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 kel. Vuramadı vuramadı vuramadı, gel. Gel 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 gel. Yedi bir tane kafa, bir tane kafaydı ama kitim yok, canım yok, canım yok, canım yok. Böyle aduket yaparlar. Böyle aduket, aduket, aduket. Evet gençler, durum şu anda 2-0. Ben yargıda atmaya devam ediyorum. Bunlar 3 kişi. Bakayım maç sonu gruplarına gideceğim, bir şeyler diyeceğim. Aslında var ya şey yapsaydım ya. Oo reis, ne yapıyorsunuz reis? Reis fena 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 fena, bunlar fena. Bunlar bayağı fena, bayağı fena fena. Şuradan biri geliyor. Buzumu kırma, buzumu kırma, buzumu kırma. Buzumu kırma, buzumu kırma. Fena fena fena. Bayağı fena geliyorlar, bayağı fena geliyorlar. Yapma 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 yapma. Oy, oynuyorum bu oyunu. Aga be, aga be, yapma be. Evet gençler, yargıda atmaya devam. Kaldığımız yerden şu anda Mars'tayız. Mars'ta kapışıyoruz gençler. Gene 3 kişi gelecekler büyük ihtimalle. Az önce nasıl vurdu lan onlar beni öyle? Bak şimdi tekrarlayalım oraya. Getir buraya. 3, 2, 1 getirdi. Tamam. Şimdi devam. Bir yersin böyle kafana. Gelme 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 gelme. Sen de yersin böyle kafana. Sonuncuları nerede? Dur şunları tamamlayayım. Sen de 1 vs 1 atalım. Sen de git. Şimdi devam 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 devam. Solda biri, gel buraya. Zaten bir kişi kaldı. Abi bu çocuğa niye eğim tutmuyor ya? Diyecektim. Oo, mükemmel bir kafayla karşınızdayım. Abi illa bana benim pompiğimi aldıracaklar ya. Bundan sonra bu silahın adı pompik gençler. Pompik demeyi unutmayın. <clears throat> Bu silah bundan sonra pompik. Bak şimdi. Çifte de çiftlik. Çifte olan pompalı da çiftlik. Abi illa taratacaklar beni böyle ya. <laughs> En sevdiğim şey taramak gençler, bu hayatta taramaya da devam edeceğim. Kim ne derse desin, oyun benim oyunum, oynayış tarzı benim oynayış tarzım. Kimseyi ilgilendirmiyor. Dur bakalım hele. Oha oha. Benden daha beterleri de varmış. Kitimizi basalım.
Abi gençler oyuna odaklandığım için şu an konuşamadım biraz. Ama durun, oyuna odaklanmam gerekiyor. 4 olurlarsa çok sıkıntı. Yani 6 olurlarsa çok sıkıntı. Benim 4 olmam gerekiyor. Şöyle el vermemem gerekiyor. O yüzden şu an oyuna odaklandım. Ama oyuna odaklanırken de konuşmak ne kadar zormuş lan. Ya çık Ronaldo'dan ya. Ama dur ben senin Ronaldo'na gireyim. Eyvallah kardeşim, eyvallah, Ronaldo'nu bekledim. Helal et hakkını. <laughs> Gençler durum 6-6 oldu. Gerçekten çok sıkıntı. Şu an yenilmemem lazım. Ki yenilirsem bu videoyu kesinlikle atmam YouTube'a. Çünkü ben yenildiğim hiçbir maçı YouTube'a atmıyorum. Ve genelde de hiç yenilmiyorum. Böyle şansa bala alıyorum ama. Dur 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 dur. Sen de git aşağı. Ölsene lan. M1014'ü var, çok sıkıntı. M1014 çok sıkıntı ama yenmem lazım. Yani kesinlikle vurmam gerekiyor onu. O yüzden riske atmadan oyna gel. Kendini riske atma. Maçı alman gerekiyor. Takipçilerin için hadi. Hadi takipçilerin için böyle, evet kel. Böyle yargı dağıtıyorsun. Helal sana be. Abi çok pis yargı dağıttım. Kendimi çok seviyorum ya. Bakalım kaç kilo almışız? 20'den fazla mı? 24 kilo almışız gençler. 7-6 bitmiş maç. Güzel ya, ellerine sağlık. Gruplarına gidelim bakalım ne olacak. Ben keltoş değilim.
Abi yalan atma.
<laughs> Gençler elinize sağlık. Çok güzel maçtı. Teşekkür ettim geldiğiniz için.
Abi silmesin abi.
Abi bari de bir kere daha tak ya, bu yayınlayacaksın herhalde.
<clears throat> Video oldu oğlum bu video. YouTube'da izlersiniz yarın kendinizi.
Abi her videonu izlemiyorsan ben adam değilim abi.
Yarın o...
Daha dün liderine, ay geçici liderdi herhalde, o kadarını bilmiyorum. Bugün izledim.
Dün değil lan, bugün.
Bugün de herhalde. Ha.
Yani bugün. Gençler yarın 11.00'da videoyu izlersiniz, tamam?
Abi ben altına yorum yaparım.
Tamam abi.
Tamam.
Kaçta?
Yarın 11'de. Hep 11'de oluyor. Yarın da 11'de.
Şu Seymen var ya abi, ben onun kardeşiyim. Abi ben de Free Fire oynuyorum. Ayda atsam ekler misin beni?
Abisi sonra eklerim, şu videoyu bir kapatayım, ilgileneyim, sonra geleceğim, tamam. Gençler bayağı iyi trolledik ha. <laughs> Neyse gençler, kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Eğer dediğim gibi bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız bu video eğer 1000 like'a geçerse bu serinin ikinci videosu gelecek. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Everybody get your fucking hands up.